Y K S iki bin yirmi beş öğrencilerim, herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yaz dönemini nasıl geçirmeliyiz? Hangi konulara çalışacağız? Çalışmadan önce önemli püf noktaları nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikli olarak arkadaşlar tatilimizi yaptık, güzelce bir dinlendik. Artık ders çalışmaya başlamanın zamanı geldi diyeceğiz arkadaşlar. Peki yaz döneminde neye, hangi konulara çalışacağız ya da hangi alana çalışacağız? T Y T mi, A Y T mi? Kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar T Y T derslerine çalışmamız gerekiyor. Neden T Y T? Ben T Y T'yi çok iyi biliyorum deseniz bile arkadaşlar T Y T'ye çalışmamız lazım ki bizim sıralamalarımızda en önemli etkenlerden biri T Y T. Evet, bir araba yarışı gibi düşünün bu işi. Araba yarışında yarışa nerede başlayacağımızı belirleyen kısım sıralama turları. İşte bizim T Y T'miz sıralama turları. Asıl e, yarış ise A Y T oluyor arkadaşlar. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Geçen yıl, e, daha doğrusu şu an sonuçları açıklanan, benim derece diye kabul ettiğim ilk üç bin dört yüz ile altmış bin arasındaki öğrencilerimin hepsi bu yaz dönemini çok iyi değerlendirdiler. Peki hocam biz e, ta, yazı Ya bu sıcakta herkes dışarıda dolanırken ders mi çalışacağız? Evet arkadaşlar, eğer sene sonunda gülmek istiyorsak bu dönemi ders çalışarak geçireceğiz. Ama sadece ders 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 değil, tabii ki kendimize zaman ayıracağız. Peki bunu nasıl belirleyeceğiz? Yani bu süreleri nasıl belirleyeceğiz? Şimdi biraz da onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu bileceğiz. Biz dersleri bilsek, konuları bilsek dahi bir hocadan destek almamız lazım. Tabii ki bu şu anlık özel hoca gibi bir şey değil. Online platformda, yani YouTube'da e, matematik, sayısalcılar için matematik, fizik, kimya, biyoloji, geometri, işte eşit ağırlıkçı ve sözelciler için matematik, geometri, e, tarih, coğrafya, felsefe gibi alanlarda e, hocalarımız çok fazla var. O yüzden öncelikle hangi hocalarla, hangi dersleri, hangi hocalarıyla devam edeceğiz, onları dinleyeceğiz. Bir kere onları seçmemiz lazım. Peki nasıl seçeceğiz? Arkadaşlar matematik için konuşalım. Matematik için en az altı yedi tane hocamız var. Anlatış tarzları birbirinden her yiğidin yoğurdu yiyişi farklı olduğu gibi farklı. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hocalarımızın videolarından böyle onar dakikalık bir e, kesit dinleyeceğiz. Hangisinden daha çok anladığımızı düşünüyorsak o hocamızı not edeceğiz ve böylelikle konu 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 başlamaya çalışacağız. Peki diğer bir husus ne? Dersleri tamam, hocalarımızı belirledik. Hocalarla videolarını izlemeye de başladık. Bir kere arkadaşlar sıkılmıyor, sıkılmayacağız. Ya dur ben burayı ileri sarayım falan çok fazla yapmayacağız. Çünkü orada hoca önemli bir şey söyleyebilir. Peki video dersi dinlerken ne yapacağız? Boş dinleyeceğiz mi? Tabii ki hayır. Peki ne yapacağız? Elimizde bir kere özellikle formülize derslerde de biz matematik, fizik gibi hani böyle daha çok formül yazacağımız derslerde arkadaşlar bir kere not defterimiz olacak ve bu not defterini belli bir sistematik şekilde tutacağız. Nedir? İşte konu başlığı birinci ünite nedir? Temel kavramlar matematik için. Sayılar işte tek çift sayılar.
Onun formülü tek artı tek eşittir çift. Şimdi bunu bilsek dahi o not defterine yazacağız ve o gözümüzün önünde olacak çalışırken ve soru çözerken sevgili öğrencilerim. Yani konu anlatımlı elinizde kitaplarınız varsa onların üstüne de yazabilirsiniz diyeceğim ama hani birçok noktada karışıyor, takibi zor oluyor. Ya burada varmış diye geçiliyor. Onun yerine not defteri tutmak her zaman bu yaz dönemi için iyidir arkadaşlar. Peki e, soru bankası olarak yani konuyu dinledik, videosunu dinledik, notlarımızı aldık. Peki sorusunu nereden çözeceğiz? Sorusunu da arkadaşlar eğer elimizde mezun öğrenciler için geçen yıldan kitaplarımız varsa, eğer elinizde yoksa seviyenize uygun kitapları öneririm arkadaşlar. Peki hocam ben işte arkadaşım çok zorlayıcı olan şu X yayınını e, aldı, ben de onu alayım mı diye sorular çok geliyor. Bunun yerine arkadaşlar özellikle e, temel altyapısının biraz zayıf olduğunu düşünen öğrencilerim için temel kitaplar ve orta düzeye yakın kitaplar e, almanızı tavsiye ederim. Üstten direkt başlamayın. Bu kitapların hangileri olduğuyla alakalı da özelden bana yazarsanız e, sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan ya da YouTube'dan yorumlarda belirtirseniz e, orada cevaplamaya çalışırız arkadaşlar. Peki biz bunları hallettikten sonra hocam nasıl ders dinlemeliyiz? Ne kadar periyotlarla dinlemeliyiz? Peki işte video dersini yarıda mı bırakıp ara vereyim yoksa başka türlü mü, e, video bittikten sonra mı diye sorular da geliyor. Bir kere arkadaşlar video dersleri bir konuya başladığımız zaman o konuyu bitirmeden çok fazla kalkmanızı tavsiye etmiyorum. Yani zaten bir video ortalama kırkar dakikalık videolar en fazla matematikçinin kırkar dakika ile bir saat arasında. E şimdi baktığımız zaman hocalarımızı kırkar dakikalık videolarını e, notlarla beraber biz zaten bir buçuk saate yakın bir ders çalışma süresi yapacak. E, biz o bir tane videoyu bitirdiğimizde kısa bir ara verebiliriz. Ama konu tam anlamıyla bittikten sonra, yani temel kavramlar, konular, videoları tam anlamıyla bitti. Biz o temel kavramlar videosunu bittikten sonra en az bir yarım saatlik ara verebiliriz. İşte o zaman ihtiyaçlarımızı giderebiliriz. Yarım saatlik aradan sonra sorularımızı çözmeye başlayabiliriz. Programda zaten birazdan programı da inceleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Programda e, soru sayılarını belirttim ve bu soru sayılarına ya baktığınız zaman diyebiliriz hocam bu soru sayısı az ya da fazla değil mi? Arkadaşlar bu soru sayıları ortalama e, çözülmesi gereken soru olarak hesaplanıp yazıldı. Bunun üstüne zamanınız varsa çıkabilirsiniz. Ama buna nasıl dikkat edeceğiz? Misal veriyorum, programda birazdan göstereceğim. Programda ilk soru yazmışım. Önceliğiniz o ilk soru sayısına ulaşmak. kırk soru mu demişim? O kırk soruya ulaşmak. kırk soru bittikten sonra diğer konulara geçebilirsiniz. En son bir haftalık haftalık yazdım zaten programı. Haftalık programda siz e, pazar günü bitirecekken farz edelim ki cuma günü bitirdiniz. Aa, iki gün boşa mı çıktı? Hayır tabii ki. İki günün bir gününü komple kendinize ayırın arkadaşlar. Bunu muhakkak yapın.
Ama diğer gün ise muhakkak o bütün haftanın genel bir tekrar testi olarak fazladan soru muhakkak çözün sevgili öğrencilerim. Fazla soru göz çıkartmaz. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Dönem içerisinde bunun rahatlığını yaşayacaksınız. Çünkü e, bunu dönemi e, tabii ki zaten bizim amacımız şöyle: T Y T'nin yüzde seksenini bitirmek. En az yüzde seksen, yüzde doksanını bitirtmek bu programda. Tabii bitirdikten sonra o ben T Y T'yi çok iyi anlıyorum demenizi zaten beklemiyoruz. Yani bunu kötü niyetle algılamayın. Ama ve lakin dönem içerisinde, yani Eylül ayı geldiğinde biz e, T Y T derslerine tekrardan başladığımızda yani T Y T'ye çalışma süresini en az yarı yarıya indirmiş olacağız arkadaşlar. Bu da A Y T, yani asıl yarışa hazırlanmak için daha geniş bir zamanımızın kalması demek. İşte bu bizim için çok önemli. O yüzden buna muhakkak ve muhakkak dikkat edin sevgili öğrencilerim. Peki günde ne kadar saat ders çalışmanız ki bunun e, daha önce şeyini söylemiştim zaten size. E, sürelerinden belirtmiştim. Bir kere e, en az birer buçuk saatlik periyotlarla ders çalışmaya gayret gösterin. Zaten hani bir video bittiği zaman o videoyu e, dinlediniz, notlarınızı aldınız, yani konu bittiği zaman ortalama bir buçuk saat zaten yapacaktır arkadaşlar. Peki akşam saatlerine kendinize ayırın. Yani siz saat e, saat dokuzda kalkmaya kendinizi yavaş yavaş alıştırın. Çünkü siz daha okula gideceksiniz. Dönem içerisinde kursunuz varsa, mezunsanız kurslarınıza gideceksiniz. Kursunuza ya da okulunuz yoksa dahi arkadaşlar ne yapacaksınız? Sabah kalkıp dinç kafayla kahvaltı yaptıktan sonra o dinç kafayla ders çalışmayı daha kolay hale getirmeniz lazım. Çünkü akşam vakitleri geldikçe öğrencilerin ders çalışma isteğiniz daha çok azalacak ve burada e, biraz daha beyin yavaş yavaş kendini kapatmaya, yorgunluktan dolayı kapatmaya başlayacağı için ders çalışmadaki anlama, e, kavrama e, süreleriniz daha da kısalacaktır arkadaşlar. Şimdi bu yüzden bunlara dikkat edeceğiz. Kendimizi sabah dokuzda, sekiz buçukta kalkmayı, dokuz dokuz buçukta da dersin başına oturmayı alışkanlık hale getirmemiz lazım. Kahvaltı muhakkak yapalım sevgili öğrencilerim. Yani tutup da tıka basa doldurmayın. Çok da aç bırakmayın. En azından orta düzeyde karnınızı doyduğunu hissettiğiniz anda lütfen kahvaltıdan kalkın. Biraz e, havanızı alıp böyle kendinizi hazır hissettiğinizde dersin başına oturun. Peki kaçtan sonra ders çalışmayın yaz döneminde? Sevgili öğrencilerim, yaz döneminde sekizden sonra ders çalışmayı bırakın. En geç sekiz. Ki bence bunu aslında yediye de çekseniz olur. Çünkü sabah saat dokuz buçuk onda başladığınızda akşam yediye kadar periyotlarla çalıştığınızda zaten yeterli olacağını düşünüyorum. Ama hani soru çözümü kaldı, sarktı marktı, en geç sekiz. Soru çözümü, soru mu eksik kaldı? Bırakın kalsın. En geç sekizde bırakıp kendinize vakit ayırmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Şimdi gelelim.
Programlarımızı incelemeye, programlarımıza nelere dikkat edeceğiz, neler var onlara bakalım. Zaten bütün programı ben açıklamalar kısmında e, indirmeniz için bir link bırakacağım arkadaşlar. Biz e, öncelikle birer hafta neler var hem eşit ağırlık için hem sayısal için onlara bakalım. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bizim temel argümanımız paydaya rehberlik olarak hedeflenen güzel gelecekler arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman birinci haftayı değerlendireceksek arkadaşlar biraz yoğun bir programmış gibi geliyor. Özellikle matematik ve e, kimya için biraz uzun vadeliymiş gibi geliyor. İşte ilk haftanın e, sıkılığı. Biz ilk hafta alıştırabilirsek kendimizi, yani şu dersler noktası özellikle T Y T konusunda hani şeyi yapar gibi işte yavaş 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 çala çala yapa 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 arttırayım mantığını çok fazla e, benimsemiyorum. Çünkü bana Ee, biz yavaş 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 derken zaman gidiyor. Bizim o kadar geniş bir zaman dilimimiz yok. Özellikle ders çalışma alışkanlığı çok fazla olmayan öğrencilerimde bizler biraz daha zorlayarak ve bunu isteyerek yapmamız gerekiyor. O yüzden programımıza dikkat ettiğiniz zaman matematik ve kimyada yoğun bir program olduğunu göreceksiniz. Buradaki temel argüman arkadaşlar konuları seçerken ki e, mümkün mertebe daha hızlı anlaşılabilir. Öğrencilerin de sorularda, daha doğrusu T Y T sınavında da daha çok soru gelen konuları seçmeye gayret gösterdik. Biliyorsunuz bu sene YÖK açıklama yaptı. Bir, birkaç ay önce Müfredat Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yaptı. Üniversite sınavlarında da konuları azalta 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 gelecekler. Bir dahaki sene ekstra bir çalışmada bekliyoruz sınavla alakalı. Evet, şu an ikinci öğretimi kapattılar. Biraz daha Ee, örgün eğitime ağırlık verdiler. Bir dahaki seneki sınavla alakalı özellikle T Y T kısmında soru kalıplarını biraz daha farklı hale getirmelerini bekliyoruz. Yani iki üç konuyu birden tekrardan sorma, bütün soruları iki üç konuyu birleştirerek sorma ihtimalleri var sevgili öğrencilerim. O yüzden bu konuları ne kadar erkenden bitirebilirsek, anlayabilirsek ki zaten bu yüzde seksenlik T Y T kısmını hepsini full anlamanızı beklemiyoruz. Yani bundan yüzde yetmişini, yüzde ellisini, yüzde elli yüzde yetmiş arasında bir konuyu anlarsanız zaten dönem içerisinde bunu tamamlaya tamamlaya gideceğimiz için daha hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Şimdi bakalım programa sevgili öğrencilerim. Matematikte özellikle hani ıvır zıvır konu demek istemiyorum ama daha çok basite indirgenen matematiğin temel kavramlar, sayı basamakları, bölme bölünebilme, EBOB EKOK konularını ilk haftaya yazdık. Dikkat ederseniz soru sayılarını belirlerken özellikle e, öğrencilerin mesela temel kavramlar elli, niye sayı basamakları yirmi? Şimdi bakıldığı zaman temel kavramlar prensibinde çok basit geliyor. Evet, ne toplama, çıkartma, çarpma, bölme diye düşünüyoruz.
Ama ve lakin öğrencilerin bu bakış açısından dolayı üniversite sınavında en çok hata yaptıkları konuların başında geliyor. Bir zaman e, bundan yıllar yıllar önce Ö S S zamanında kazanım ağırlıklı sorduklarında e, aynı bu temel kavramlarla ilgili işlem önceliği sorusunu bir milyona yakın öğrenci yapamamıştı. İşte bunun problemini hala bu dönemde e, yaşayabiliyoruz benzer özelliklerini. O yüzden buna dikkat edeceğiz. Bildiğimiz konu bile olsa sıkılmayı ne yapacağız? Sıkılmayı alışkanlık haline getireceğiz. Sıkılmamayı alışkanlık haline getireceğiz. Özür dilerim. Ne yapacağız? Ee, bu noktada e, kendimizi e, birçok noktada geri çekeceğiz. Ne yapacağız? Evet, uf, aynı konular, aynı konular. Sıkıldım, sıkıldım ama yapmam lazım, bitirmem lazım. Ee, Ömer Hoca'ya e, ayıp olmasın. İşte ne yapalım? Kendime ayıp olmasın. Ben kazanacağım, ben yapacağım, ben yapacağım diye diye bu soruları tamamlatacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim fizik. Bakın fizikte madde ve özellikleri, hareket ve kuvvet. Arkadaşlar buna kırkar soru yazdım. Bu soru, bu konulara kırkar sorudan daha fazla çözülmesi lazım. Ama ve lakin siz konuyu ne kadar erken bitirirseniz biz o kadar kolay başlarız. Lütfen bunu unutmayın sevgili öğrencilerim. Şimdi ilk haftalarda gelelim eşit ağırlıkçıların ilk haftalarına. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. İlk dikkat karşımıza çıkan Türkçedeki sözcükte anlam ve cümlede anlam seksener soru. Çünkü neden? Paragrafta anlam soruları, paragrafta yardımcı düşünce, paragraf tamamlama, işte para, cümle devamlılığı ya da aykırı cümle vesaire, bunları yapabilmemiz için sözcükte anlam ve cümlede anlam soruları kaçırmamamız lazım. O yüzden bu soruları günde, hani bunu toplam seksener soru diyorum, tek günde çözülmeyecek. Bunu kendinizce e, o bir haftaya yayın. Yani mesela günde yirmi soru cümlede anlam, yirmi soru sözcükte anlam muhakkak çözün sevgili öğrencilerim. Matematikte aynı şekilde sayısalcılarla benzer konular. Dikkat edin, tarih ve coğrafya. Burada ne yok programda? Felsefe ve din yok. Felsefe ve din konularını arkadaşlar dönem içerisinde halledebilirsiniz. Bu e, zaten sözel ağırlıklı yazı, hani bu sıcakta insanların çabuk kaçabileceği, bunalabileceği bir dönemde sürekli sözel dersler insanı sıkar. O yüzden arkadaşlar mümkün mertebe din ve felsefeyi dönem içerisinde halledeceğiz. Dikkat edin arkadaşlar, tarihte tarih zaman, ilk ve orta çağda Türk dünyası, İslam medeniyeti ve ilk İslam devletleri. Bakın en çok sorularda kaçan sorulardan biri de bu üçüncü ünitede oluyor. Tarihte başlangıç konuları. Ee, öğrenciler daha çok güncel mevzulara ağırlık verince, yani biraz daha Osmanlı Devleti ve sonrasına böyle daha akılda kalıcı, işte televizyondan duyuyorlar, işte sosyal medyada hep videolar çıkıyor. Bu konularla ilgili e, Özür dilerim, çok fazla unutkanlık oluyor. O yüzden buraya soru sayısı olarak da on soru dahi olsa fazla yazdık arkadaşlar. Coğrafya, hani bu ilk ünitelerle alakalı coğrafyanın basit, öğrenciler de güncel küçüklüğünden beri, hani ortaokuldan beri bu tarz şeyleri gördükleri için hani e, buna dikkat, e, soru sayılarını minimal düzeyde tuttum. Bakın eşit ağırlıkçılar ve sayısalcılar için şu geometri konusu çok önemli. <coughs> Çünkü neden? Geometri özellikle son beş altı senedir öğrencilerin korkulu rüyası. İşte buna çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. E, doğruda açılar ve üçgende açılar konusunu eğer gerçekten iyi yapabilirsek üçgenlerin e, açıkenar bağıntılarını, işte benzerliklerini, işte e, dik üçgenler, özel yani özel üçgenleri anlayabiliriz. Daha sonra A Y T kısmına geldiğimizde işte o trigonometri kavramında da işte bunlara dikkat, e, yani temel oluşturacak ve bu yüzden de arkadaşlar bu temel oluşturacağı için de bunlara dikkat edeceğiz. Buraları hatmedeceğiz. Buraları iyi bilen bir öğrenci A Y T konularında rahatlık edecek. O yüzden arkadaşlar bunlara dikkat edelim. Ee, konularla alakalı dediğim gibi programları e, T Y T'nin yüzde seksen beş yüzde doksanı bitirecek şekilde e, ayarladım. altı hafta şeklinde ayarladım. E, bununla alakalı, programla alakalı e, linklere yorumla, e, açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Sormak istedikleriniz varsa yorumlara ya da e, sosyal medya hesaplarımızdan D M üzerinden de bize yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum çalışmanızda. Lütfen ve lütfen şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer bir sene sonra mutlu tercih yapmak istiyorsanız yaz döneminde sıkılsanız dahi ders çalışmak zorundasınız. Lütfen buna dikkat edin sevgili öğrencilerim. Bu arada kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da lütfen unutmayın. Şimdilik herkese iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.